Merhaba arkadaşlar. MEBİ denemesinden çok harika bir soruyla karşınızdayım. Mutlaka önce kendiniz çözmeye çalışın, sonra çözümü benden dinleyin. Hemen soruya geçelim. X ve Y birer tam sayıymış. Böyle bir eşitlik verilmiş. Bu denklemi sağlayan kaç farklı X, Y sıralı ikilisi vardır? Evet, burada arkadaşlar içine dağıtıp işte çarpanlara ayırmaya çalıştığınız zaman iş çok çok zor oluyor. İşin içinden çıkamadım ben yani. Sonra çok güzel bir şey olduğunu gördüm. Çok güzel bir şey fark ettim. Bakalım siz onu fark edecek misiniz? Acayip güzel arkadaşlar. Şimdi soruya geçiyorum hemen. X ve Y birer tam sayı. Burası çok önemli. Bunlar tam sayı. Şimdi ben bu soruyu şöyle düşündüm. İkinci dereceden bir denklem x'e bağlı. Yani şöyle düşünebiliriz. Yani ax kare artı bx artı c şeklinde bize bir denklem vermiş olsaydı ve x bir tam sayıysa o zaman bu şu demek. Bu denklemin kökleri tam sayı. Bu denklemin köklerinin tam sayı olması için ne olması lazım arkadaşlar? Delta'nın mutlaka bir tam kare gelmesi gerekiyor. Çünkü biz birinci kökü nasıl buluyorduk? Eksi b artı kök delta bölü 2a. Diğer kökü nasıl buluyorduk? Eksi b eksi kök delta bölü 2a. Eğer bu x bir tam sayıysa şu delta'nın kökten çıkması lazım. Kökten çıkabilmesi için delta mutlaka tam sayı olacak. Peki delta'ya nasıl bir alakası var? Şöyle bir alakası var. Ben bunu x'e bağlı bir denklem olarak düşündüm. Burada a dediğim 1. B dediğim de şurası işte. Ve bu hepsi de c olsun. O zaman delta'yı bulalım. Delta eşittir b kare. Yani y artı 6'nın karesi eksi 4 çarpı a 1 c de y kare artı 5y artı 6. Şimdi hesaplarsak deltayı y kare artı 12y artı 36 eksi 4'ü içine dağıtarak yazıyorum. Eksi 4y kare eksi 20y eksi 24. Buradan deltamız eksi 3y kare eksi 8y artı 12 geldi. Şimdi bu ifade bir tam sayı olacak. Peki bu ifade nasıl bir ifade? Yine ikinci dereceden bir denklem gibi düşünelim. Hatta kolları aşağı. Bunu alabileceği bir en büyük değer var. Bir o en büyük değeri düşünelim. Ondan sonra geri geri geleceğim. Şimdi şöyle bir denklem. Bunu alabileceği en büyük değer R'si. Eksi b bölü 2a yaparsak 8 bölü 6'dan eksi 4 bölü 3. Y tabi biz eksi 4 bölü 3 alamayız. Çünkü y bir tam sayıydı. O zaman eksi 4 bölü 3'e en yakın tam sayı. Hemen sağındakileri yazıyorum. Yani şurada örnek veriyorum. Y'nin eksi 1 olduğu değer var. İşte y'nin eksi 2 olduğu değer var. Eksi 3 olduğu değer var. Bu şekilde gidiyor. <clears throat> Önce bir y'ye eksi 1 verelim. Bakalım bu bir tam kare gelecek mi? Şurada y'ye siz eksi 1 verirseniz Eksi 3 artı 8 5 17 gelir. 17 bir tam kare değildir. İptal. O zaman bir eksi 2 eksi 3 dedim. Yanlış söylemişim şuraları. Y'ye eksi 1 sonra 0 1 2 diye gidelim. Peki ben y'ye şimdi 0 verirsem ne olur? 0 verirsem 12 gelir. O da bir tam kare değil. O zaman 1 verelim. 1 verirsek 1 gelir. İşte bu bir tam kare. O zaman ben y'ye 1 verebiliyorum. Peki 2 verelim. 2 verdiğim zaman eksi 12 artı 12'yi birbirini götürür. Eksi 16 gelecek. Bundan sonra eksiye düştüyse bundan sonra hep eksi gelecek. Yani bir nevi diyelim ki 2 çizgisi buradaysa bundan sonrakiler tabi aşağıda olduğu için o zaman ben y'ye sadece 1 veriyorum. Peki eksi 1'den önce acaba eksi 2 verebilir miydik? Burada y'ye eksi 2 verdiğimiz zaman 10 eksi 12 artı 12 birbirini götürür. 16 oldu. Bu da bir tam karedir. O zaman verebiliriz. Peki eksi 3 verebilir miyiz? Eksi 3'ü hemen verelim. Eksi 27 yazalım şuraya. Eksi 27. Eksi 3 verdiğimizde artı 24 artı 12'den buradan da 9 geldi. O zaman 9 da bir tam kare olduğu için yine verebiliriz. Peki y'ye eksi 4 verebilir miyiz? Eksi 4 verdiğimizde yine negatif gelecek. O zaman bundan sonra da şuralar diyelim ki şurası eksi 4'e denk geliyorsa eksi 5 de eksi 6 da bundan sonra hep negatif gelecektir. O zaman benim y'ye verebileceğim değerleri buldum. Kimlermiş? Şuraya yazalım. Burayı sileyim. Y'ye eksi 3 verebiliyorum. Y'ye eksi 2 verebiliyorum. Bir de y'ye 1 veriyorum. Şimdi burayı siliyorum. Şuraları silelim. Şöyle sildim. Tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman y'ye eksi 3 verdiğimizde acaba x ne gelecek? Hemen şu denklemde yerine yazıyorum. Ne gelecek birincisi? X kare eksi 3x eksi 3 verdiğimizde burası 9 eksi 15 artı 6'dan 0 geldi. O zaman x'imiz ya 0 ya da 3'tür. Yani 0'a eksi 3 bir kök, 0'a 3 başka bir kök. Peki şurada y'ye eksi 2 verirsek x kare eksi 4x eksi 2 buraya yazdığımızda 4 eksi 10 artı 6'dan gördüğünüz gibi yine burası da 0 oldu. Buradan da x 0 ve x eşittir 4. Sakın x 0 bir defa görmüştük, bulmuştuk, bir daha yazmayacağız. Öyle bir şey yok. Çünkü 0'a eksi 2 artık ayrı bir kök. 0'a 4'e eksi 2 de ayrı bir kök. Buradan da 2 kök geldi. Peki y'ye 1 verirsek ne gelecek? X kare eksi 7x 1 verdiğimizde Artı 12 eşit sıfırdan burası da arkadaşlar 4 çarpı 3'ten eksi eksiden bir 4 geliyor. Yani 4'e 1 ya da 3'e 1 gelecek. Her birinden 2 kök geldi. Cevabımız arkadaşlar 6. Gerçekten zor bir soruydu.